Artık kutlama başlıyor Raghu. Ve çok eğleneceksiniz.
Hadi.
Millet, kibriti olan var mı acaba?
Bu!
Vay! İnanılmaz!
Dhanak, hadi çabuk kapat gözlerini ve Tanrı'ya dua et. Hadi. Yüce Tanrım, lütfen her zaman Dhanak'ı koru. Ona hep yardım et. Onu ileride iyi bir insan yap. Bizi hiç ayırma ve onu mutlu kıl Tanrım.
Sadece an meselesi. Ondan sonra bum! Dhanak korktuğu an bütün parti bitecek.
Mumlar...
Ah, sorun değil. Zaten sönecekti değil mi? Evet, hadi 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 kesin.
Evet.
Olamaz. Mumları yakmayacaklarsa benim bombam nasıl patlayacak?
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar Dhanak.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sana, mutlu yıllar sevgili Dhanak, mutlu yıllar sana.
Anne, baba, hadi siz de birbirinize pasta yedirin.
Bak Raghu, Dhanak pastayı bana yedirdi. Bir dahaki sefere kaybedeceksin.
Baba hadi.
Ama...
Baba hadi. Vay canına.
Oo, şuraya bak. Bugün birileri çok mutlu olacak.
Baba, bütün hediyeleri şimdi açmak istiyorum.
Oğlum ama olmaz ki öyle. Annen sana kızar sonra.
Lütfen, lütfen.
İyi peki, tamam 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 tamam. Bugün doğum günüm, bu yüzden sana hayır diyemem tabii ki. Hadi aç.
Evet.
Hadi.
Palyaço. Silah burada değil.
Hı?
Silah burada değil.
Orada olmalı oğlum.
Hayır. Baba, silahım.
Ne oldu silahına?
Kutu boş.
Nasıl yani?
Biri kutudan aldı.
Sıkma canını, bir tane daha alırız.
Hemen şimdi oynamak istiyorum.
Şimdi mi? Ama nasıl olacak?
Lütfen baba, seninkini ver. Hadi baba.
Ama çocukların oynayabileceği bir oyuncak değil o.
Hayır baba, ben şimdi istiyorum. Hadi.
Ama oğlum bak şimdi.
Lütfen baba. Ben ne dersem o olacak dedin değil mi ama? O yüzden lütfen ver. Lütfen.
Tamam.
Lütfen.
Tamam. Kimseye söyleme ama.
Evet, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.